Kızlar geçen bundan bahsediyorlardı. Tadı güzelmiş. Geldim bu kadar valizle geldim. Bu da kimin valizi? Hatice'nin Yörsan valizi. <laughs> Yörsan battı biliyor musun? <laughs> İnanılmaz yorgunum. Bu kız da yorgun bakın.
Ben de çok kötüyüm.
Ay, geldik saat şu anda 6, yok 6 değil, saat kaç? Bakamıyorum.
5:40.
5:48'de en son.
Aynen. Bir dakika var arada.
Evet. <laughs> Geldik, Ayşe'yi bekliyoruz. Ayşe ile Hümeyra'yı. Hümeyra Susurluk'taymış. Ayşe de Akhisar'daymış. Onlar gelsin. Hasan abi arayacağız. Taksiyle yurda geçeceğiz. Ay çok yorgunum. Tuğçe yurtta. Neredeyse ben kapıda girişte bırakıyor bizim. Biraz yürümemiz gerekiyor. Abi diyor ki eğer diyor valizi biraz daha almasaydım valizi geri götürecektim diyor. İçinde de bozuk malzemelerim var. Nasıl veririm ben onları?
Düşünsene götürüyormuş da.
Olamaz, izin vermem. Öyle. Çok şükür yol bitti. Hümeyra da geldi. Varan 3 olduk.
Adaya varan üçüncü kişi.
<laughs> Ayşe 4. Tuğçe o yurtta. Evet. Şu anda Hasan abi aradık, taksi gelecek ama öncelikle Ayşe inmesi gerekiyor bunun için. Arabamızı göstereceğim size. Şu anda boş olduğuna bakmayın. Şu anda 3 tane valiz, 3 tane el çantası, iki tane de poşetimiz var. Ayşe yok daha. Bizi Hasan abi nasıl götürecek?
Bilmiyorum.
Keşke deseydik büyük arabayla gelin diye.
Arkadaşlar Bahar obamıza doğru gidiyor. Obamız bu şekilde. Gördüğünüz üzere.
Bence bunu alalım, o valizi koyalım sonra.
Aynen.
Kanka bunları bence burada koyalım.
Valizleri de sürükleyebiliriz.
Valizler sürükleyebilir. Çünkü bunlar gitmez.
Öyle yapalım.
Şey
Ayşe hiç görmüyor.
tamam mı? Mustafa'ya arayacağım. Mustafa yetişti mi yetişmedi mi bilmiyorum.
Ayşe. Ay ben kendimi gösteremiyorum.
Bak mesaj attım gitti. Mesaj attım gitti.
Hayır. Burnuna kadar girdim hiç görmedin Ayşe.
Şey bitti.
<laughs>
Birine mesaj atacağım atamıyorum.
Yok abi.
Giremiyorum. Arayacağım arayamıyorum.
Of 1, 2, 3, 4.
Sen vlog mu çekiyorsun?
Evet şuna bir bakın.
O taksinin kapağı
Bir de bizim tiplerimize bakın.
Arkadaşlar dudağına.
açık geri geri geri.
Ne oldu kız dudağına? Aa Tuğçe sen çok soyulmuşsun.
Benim cilt yeni ejderha derim çıkacak altından.
Evet cildi soyuluyor Tuğçe. <laughs> Ay bunları taşımaktan çok yoruldum. Hadi çıkın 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 gidelim. Ay bizim soframızı çekeyim hemen.
Sosyalden bir yudum. Bir yudum almam.
Hmm.
<laughs> Bu kız var ya.
<laughs> Oo. <laughs> Koku inanılmaz.
Koku inanılmaz.
Termopidesi şuraya bir yaklaş, burnunu sok gel.
Annem şu kıyma için saatlerini verdi ve çok özenerek yaptı.
İnanmıyorum. Annen mi yaptı?
Annem mi yaptı?
Ben aldığını sandım.
Kıymayı annem yapıyor. Biz de bütün...
Annesi içini hazırlıyor.
Kıymayı nasıl anne yapıyor?
İç malzemesini, harcını annesi
Evet.
He, tamam bizde de böyle oluyor pide ama bu kapalı pide gibi aynı.
hazırlıyor ve annesi onu Samsung'daki en güzel
İğrençsin.
Sen?
en güzel fırına yolluyor.
Arkadaşlar bu Samsun Terme'nin
Hepsi kıymalı mı?
Evet.
pidesiymiş. Şimdi yiyip tadına bakacağız.
Aynen. Köşesinden almak istedim.
Annem gibisin aynı. Dur ben de tızımlayayım. Ama soğuk şu an ya.
Olsun soğuk yenir.
Eminim sıcak daha güzeldir.
Evet.
Herkese merhabalar, merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz tripodumu da çıkarttığıma göre bugün ne günüdür? Video günüdür. Hatice'nin poşet sesleriyle herkese günaydın. Hatta tünaydın diyeyim, saat 3 şu anda. Biz kalktık, geç kalktık, kahvaltı falan yaptık. En son sizi ben terminalden eşyalarımızı getirirken <laughs> çektim. Araya birazcık şu kadarcık bir süre girmiş olabilir. <laughs> O süre zarfında eşyalarımı yerleştirdim ama öylesine yerleştirdim. Bir düzen oluşturmadım evden gelince. Hatice de aynı şekilde. Şimdi bugün ne günü? Hazır pazar günüyken bulaşıklarımızı yıkadık. Onları yerine koyduk. Şimdi dolaplarımızı düzenleyeceğiz. İşte çalışma masasını falan düzenleyeceğim. Kıyafetlerimi falan onları halledeceğiz. Kilerliği düzenleyeceğiz. Onları halledeceğiz. Buzdolabını halledeceğiz. Yerleri halledeceğiz. Banyoyu, tuvaleti halledeceğiz. Başka Hatice?
Daha ne olsun yani?
Daha ne olsun? Bugün bir sürü işimiz var. O yüzden sizlere hemen açayım dedim. Birazdan burnum tıkalı gibi. Yine ben hasta gibiyim. Artık yapacak bir şey yok. Ben kendim alıştım. Siz de bana alışın. Şu anda da ne yapalım? Ben şimdi kalkacağım. İlk önce giyinme dolabımı halledeceğim. Şu banyonun ışığını kapatayım. Üstümü bir değiştireyim. Bunlara temizlik yapmayayım. Bakın hemen size dağınıklığı göstereceğim. Şu dağınıklığı görüyorsunuzdur ki buraları halledeceğim. Şurada da mutfak kıyafetlerim var. <laughs> Öyle bu dağınıklığı halledeceğim ve hadi o halde başlayalım. Anca biter bugün çünkü zaten saat 3 olmuş. 6'ya kadar bitirir miyiz?
Bitiririz. Sonra yemek yapmaya ineceğiz vesaire vesaire, bir sürü işimiz var.
Benim kutum nereye düştü?
O halde başlayalım. Size derhal göstermek istiyorum. Bu benim çok ama çok ama çok dağınık dolabım. Galiba dolabım ilk defa bu kadar dağınık. Bunları şuraya eski yerine koyacağım. Burası hep sweatshirt. O yüzden hepsi burada kalabilir. Bunları da şuraya koyalım. Burada genellikle ince kazaklarım var. Kahvesiz olmaz. Şu an kahve içesimiz geldi. Burayı anca bu şekilde yapabildim. Anca sığdım diyebilirim. Öyle o şekilde dursunlar. Dışarıda da yağmur yağıyor. Bu duyduğunuz ses yağmur sesidir. Şimdi şu askılığı halledelim. Kaçıncı günüm ayrılığı, yorgun yüzüm. Bunu aldım. Evet, benim dolabım bitmiş bulunmakta. Üstte kazakları koydum. Burada pantolonlarım var, sweatshirtlerim var, gömleklerim var, ceketlerim var, elbiseler ve en son formalarım var. Burada katladığım sweatshirtlerim var. Burada uzun kollu ince kazaklarım var. Arkada kapşonlu olanlar var. Arkada tişörtler var. Burada nevresimim var. Yedek olan havlularım var. Arkada pantolonum, taytlarım ve burada eşofmanlarım var. En arkada, burada en altta ise kalın geceliklerim, ince geceliklerim ve burada bir tane kısa kollu geceliğim var. Bitti. Benim buradaki işim bitti. Sıra buradakilere geçebiliriz. Bunları kaldıracağım. Valize koyacağım. Saçımdan başımdan anlayacağınız üzere yoruldum. Aynı zamanda bir baş ağrım var benim ya. Çok kötü başım ağrıyor. Kemerlerimi de hiç kullanmıyorum ben ya.
Burada yapacağım çok bir şey yok zaten. Burası böyle. Kilerliği boşaltmaya başlayayım. Hadi gelin bunu beraber yapalım. Hatice Atlaç'ın gözükmediği bir ortam.
Ben elimi yıkamaya gideyim mi?
Git hadi. O halde başlayalım.
Ben de burada durayım, alayım senden.
Tamam. Tamam.
Ah. Bulgurlar. Gideyim de bana. Erişte.
Ver. Bunlar menemen mi?
Hı hı. Tamam. 4 menemen. Ondan sonra 2 fasulye.
Hı.
3 fasulye oldu.
O zaman birini yukarı mı koysak?
Aha bu da senin fasulyen. 4 oldu. Bir tane bamya.
Hı.
Bir tane kabak.
Şuraya koyabilirim abi.
Aynen.
Yoğurt şurada dursun. Ama önde bir yerde dursun. Bunu almak çok zor oluyor. Şurada dursun mesela.
Aynen.
Bunu da mesela sürekli kullanıyorum ben. Şuraya koyacağım şöyle.
Tamam, bunu da onun üstüne koy. Şu ikisini al. Ondan sonra kişniş nerede? Kişniş ve rezeneyi de çok kullanmıyorum. Bunlar hepsi biber türevi.
Biber türevi de kullanmadım biber türevi.
Burada sumak ve kimyon var.
Kimyon da çok kullanmıyoruz. Bunu da kullanıyoruz.
Nane ve kekik.
Nane zaten şurada var. Şuradaki koyalım.
Tarçını al. Tarçını çok kullanmıyoruz. Sarımsak tozu ve karabiber.
Bu senin karabiberin mesela katsak nasıl olur?
Sığar mı?
Mesela kahvelerin şurada durmasını istiyorum. Şunu da şuraya koyalım. Dolabımızı boşalttık. Ay çıkan pisliğe bak. Hadi burayı silelim.
Cif.
Tamam. Öncelikle bana peyniri verir misin? Peynir üstüne tereyağı onu.
Hı.
Şöyle mi koysak bunu? Böyle koyalım.
Aynen. Domates salçası.
Bu benim değil mi?
Evet.
Bu önde dursun.
İncir reçeli. Domates salçası. Hepimizin bir domates salçası var. Zeytin. Burada vişne reçeli var Sude'nin. Burada benim pekmezim var. İncir reçeli.
Kaşarı falan versen şu köşeye sıkıştırayım. Bence bunun yeri bura.
Yumurtalar.
Yumurtaları ver.
Şunları bir al.
Bunu da koy. Hı hı.
Şöyle yapsam.
Tamam olur.
Tamam.
O kadar da çıkartmıyorum onları.
Tam başka.
Bitti.
Elveda buzdolabı. <laughs> Evet, burayı böyle düzenledik. Burada ne ararsam var. Burada daha çok kavanozlar var. Burayı öyle düzenledik. Şunları yıkadım bir. Heh. Şunu akşam yapacağız tarhana zaten. Dolabı da böyle hallettik. Şurada da tabaklarımız falan var. Buraları da sildik. Bitti bitti, yaşasın. Öncelikle bu yeri silmem gerek. Aşağıya tokam düşmüş. Büyük bir ihtimalle yataktan düştü bu. Sence?
O zaman onu yeşil tarafı silersin, başka olur bari.
Bunları da yeni yıkamıştık Allah'tan. Hepsi temiz.
Hatice'nin. Tipimin yorgunluğuna ve terine bakacak olursanız gerçekten yoğun bir temizlik yaptık. Yaklaşık 3 saat sürmüş temizliğimiz ve küçücük oda 3 saat sürmüş. Dolabımın içi, buradaki dolaplarımın içini yaptım. Ondan sonra buzdolabını hallettik, kilerliği hallettik. Yerleri 3 kere sildik zaten. Daha sonra çöpleri attı Hatice şimdi. Tuvaleti, banyoyu hallettik. Sonra odamızın da en son kokusu Febreze sıktık ve biraz daha sıkmışım. Odamızı size göstereyim mi? Yerimizi serdik. Ondan sonracığıma buraları hallettik zaten, göstermiştim. Bulaşıklarımızı hallettik. O aşağı inecek, yemek yapacağız. Buzdolabımızı hallettik. Çok güzel bir şekilde. Sonra dolabımı hallettim zaten. Masam çiçek gibi. Her şey bitmiş durumda. Şu an zaten saat 6 çeyrek, 6.30'a geliyor ve yemek yapmaya ineceğiz daha. Mümkünse bir 10-15 dakika dinlenmek istiyorum. Gerçekten pazar gününden <laughs> nefret ettim şu anda. Öyle temizliğimiz de bu şekildeydi. Bu videoyu da burada kapatırım diye düşünüyorum. Hatta kapatayım çünkü yerleşme falan bu kadar oldu. Yemek yapmaya ineceğiz zaten. Hatice yoruldun mu? Geberiyor. Ben de geberiyorum. Neyse, bitti temizliğimiz. Ben de burada bittim. Sizleri de kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü çok çaba sarf ettik. Çok temizlik yaptık. Yorulduk. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.